Evet sevgili izleyenler, bu defa biz göğüs estetiğini, e, tıbbi adıyla aslında meme estetiğini konuşuyor olacağız sevgili hocamla birlikte. E, hocam e, şimdi e, yaşından başlamak istiyorum işin. Çünkü estetik operasyonlara özellikle böyle agresif cerrahilerden öncekiler biraz yaşlar düştü.
Hı hı.
Ama e, estetik operasyonlarda herhalde bir yaş sınırı var değil mi? Meme operasyonları için konuşacak olursak.
Hı hı. Ee, yani şöyle e, diğer estetik ameliyatlar gibi on sekiz yaşından sonra yapılması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
İstisnai durumlar oluyor ama onun için e, ailenin, hani ebeveynlerin onayı olması gerekiyor. Çok gerekli zaruri hallerde, işte bir travma sonrası bir meme dokusu kaybolduysa gibi uç durumlarda on sekiz yaşından önce genellikle on altı on sekiz arası yaptığımız zamanlarda var ama çok çok nadir.
Hı hı. Hı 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 hı. Hı hı.
Kabaca on sekiz yaşından sonra yapılıyor diyebiliriz bütün estetik ameliyatlar. Meme estetiği için de durum böyle.
Evet, e, meme estetiği şu açıdan birazcık da önemli. Çünkü e, kadını çok sembolize eden e, bir organ olduğu için. E, geneline baktığımız zaman en çok yapılan estetik operasyonlar arasında diyebiliyorum. Doğru mudur hocam?
Evet, dünya üzerinde özellikle Amerika'da ve diğer dünya üzerinde İSAPS verilerine göre genelde en sık yapılan estetik ameliyatlar ilk beş içerisinde yer alıyor ve üst sıralarda.
Evet.
Ülkemizde de e, yani üst sıralarda yer alan estetik operasyonlardan diyebilirim.
Evet, tabii ki bunlar da e, kendi içinde ayrılıyor. Bir e, küçük olduğu için büyütme operasyonları var.
Hı hı. Büyütme operasyonları var.
Bir de e, hani doğuştan çok büyük bir meme dokusuna sahip oluyorlar ve küçültme operasyonları.
Evet, küçültme ameliyatları var.
Biz ilk büyütmeyle başlayacak olursak her zaman bir e, protez yardımıyla mı e, büyütme işlemi yapılıyor hocam?
Aslında meme büyütme en sık e, silikon protezler yardımıyla yapılıyor ama sadece silikon protez yardımıyla yapılmıyor. Çeşitli dolgu uygulamaları da var. İşte e, çeşitli markaların ürettiği belli süreli, belli bir zaman sonra eriyen, yok olan, hani vücudun kaybettiği dolgular da var.
Hı hı. Hı hı.
Ve yağ enjeksiyonları da var. Üç farklı şekilde kabaca yapılıyor diyebiliriz.
Hı hı.
E, bu estetik amaçlı meme büyütmeler için. Bunun dışında özellikle kanser veya işte travma gibi tamamen meme dokusunun kaybolduğu olgularda vücudun kendi dokularından elde edilerek işte sırt dokusu, e, uyluk içi dokusu, kalça dokusu veya karın dokusu kullanılarak e, yeniden meme dokusu yapımı e, yaptığımız durumlar da var.
Hı hı. Hı hı.
Fakat o meme onarımı meme rekonstrüksiyonları grubunda geçiyor.
Hı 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 hı. Evet, biz daha hani e, estetik açımdan keyfe keder diyeyim aslında e, bölümüyle konuşacak olursak.
Estetik amaçlı
E, protezlerde neye dikkat etmemiz gerekiyor hocam? E, ömürlük müdür onu da sorayım. Yani belli bir müddet, bir ara şöyle söylemler vardı işte on yıl sonra değiştirmeniz gerekir diye.
oldu.
Hala böyle bir şey var mı yoksa takılan bir meme protezi e, kişinin ömrünün sonuna kadar kullanılabilir mi?
Aslında şöyle, o konu e, birazcık tartışmalı ama F D A'nin hani son verilerinde F D A yani e, F D A'nin ve işte çeşitli Avrupa standartlarında belgeler almış silikon protezler kullanılıyor.
Hı hı.
Ve onlar da şu şekilde söylüyorlar.
Hı hı.
E, bu bir protezdir, silikon protezdir. Ondan sonra bu e, kendi içerisinde ömrü olan bir cihazdır, bir tıbbi cihazdır.
Hı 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 hı.
Aynı işte diz protezi gibi, diş protezi gibi ortalama bir ömrü vardır bunların. Fakat kimde e, ne kadar bir ömrü olacağı da çok öngörülemez.
Hı hı. Kişiye bak.
Çünkü evet, kişiye özel bir durum. Kabaca bizim hani Türk Plastik Cerrahi Derneği'nin onam formlarında bizde e, ortalama bir silikon protezin ömrü, ama bu tabii ortalama rakamlar çeşitli yayınlardan toplanmış, on dört yıldır denir.
Hı hı hı.
O yüzden bazı firmalar işte on dört yıl garanti verir, bazı on yıl garanti veren firmalar var.
Hı hı. Hı hı.
E, bu protez yaptıracak hastanın kabaca bilmesi gereken, özellikle genç hastalar için.
Hı hı.
Evet, e, hani teknoloji ilerledikçe bu protezlerin ömrü artıyor ve bize bir problem çıkarmama e, üzerine tasarlanıyor ve günden güne e, hani gerçekten de çok çok da sorun yaşadığımızı söyleyemeyeceğim aslında, çok yapılan ameliyatlar olmasına rağmen.
Hı hı. Üzerine tasarlanıyor. Hı hı. Hı hı.
Ama protez yaptırırken bir kişinin bilmesi gereken şey de e, ömrünün bir döneminde bu protezle ilgili herhangi bir sebepten bir problem yaşayabilir, bir de değiştirmesi gerekebilir veya onun dışında hasta işte hamile kalabilir, e, tekrar emzirme sürecine girebilir veya kilo alabilir, zayıflayabilir e, veya vücudu o proteze bir reaksiyon gösterebilir.
Hı hı. Hı hı.
Hani değiştirme durumu söz konusu olabilir ama o protez ona bir problem çıkarmadığı sürece de hani gelişen teknolojiyle de bu yönde ilerliyor.
Hı hı. Hı hı.
Değiştirme zorunluluğu yoktur. Sadece yıllık takip edilmesi gerekir. Bu çok önemli. Hani e, özellikle kişilerin e, tıbbi e, durumlarının da takip açısından. Neden? Çünkü her sekiz kadından bir tanesinde E, ülkemizde de böyle meme kanseri e, hepimizde e, hayatımızın bir döneminde meme kanseri gelişebileceği öngörülüyor.
Hı hı. Yes. Hı hı.
Ve bu nedenle zaten işte ortalama otuz beş yaş üzerinde bir tarama programına girmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Aynı şekilde silikon protez yaptırma öncesinde veya yaptırmış hastalarda da yılda bir kez kendi doktorlarına veya bir meme takibi yapan bir hekimden takibe girip yılda bir kez bir görüntüleme, muayene tekniğiyle kontrol edilmesinde fayda var.
Hı hı. Hı hı.
Görüntüleme tekniklerinin orada şöyle bir avantajı da var. Hem protezin durumunu da gösteriyor. Çünkü o hani koyuyoruz vücudumuzda bir etkileşim halinde.
Hı hı. Hı hı. Akciğer filminde bile çıkıyor.
Aynen öyle.
<laughs>
Görüntüleme tekniklerinde çıkıyor. Orada işte protezin durumuna, düzenliliğine, pozisyonuna, etrafında kapsül oluşup oluşmadığına, bir sıvı birikimi olup olmadığına, hani bir sürü şeye bakılıyor. Onun dışında da yine e, etkileşimde olduğu meme dokusunda bir kitle, bir hani tümör, herhangi bir e, değişiklik olup olmadığı tarama anlamında da faydası var.
Hı hı. Evet, yine bilinen bir şey vardı eskiden hocam. E, silikon patlar diye. Silikonun patlaması diye bir şey söz konusu mudur?
Hı hı. Ee, aslında o birazcık hani e, mit, evet, efsanelerden yani e, bununla ilgili hatta şeyler de var işte videolar da var işte üzerinden arabayla geçiyorlar, tenis raketiyle vuruyorlar falan.
Şehir efsanesi. Hı hı hı. Hı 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 hı.
Bunlar hani yine gelişen teknolojiyle çok çok dirençli malzemeler, öyle çok patlama gibi bir şey söz konusu değil ama orada e, çeşitli sessiz e, sızıntı dediğimiz e, bir şeyler var.
Hı hı. Hı hı.
Protezin etrafında vücudun etkileşimiyle beraber bir sızıntı yapması gibi e, bu olabilecek, hani o yüzden zaten yıllık takip yapılıyor, durumu gözleniyor.
Hı hı. Hı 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 hı.
Olabilecek komplikasyonlardan bir tanesi protez ameliyatı ile ilgili öncesinden hastaya bu konuyla bilgi veriliyor.
Ee, ama e, bu hani bu bir patlama gibi bir şey değil. Zaten o kapsülü tarafından sınırlanan bir durum bahsettiğim şey ve çok çok nadir görülen durumlardan bir tanesi.
Hı hı. Evet, zaten bir evet böyle e, likit bir jelde kullanılmıyor genelde. Çok daha sıkıştırılmış, daha katı bir e, jöle kıvamında bir materyal kullanılıyor.
Evet. Jöle kıvamında bir silikon var. Aynı zamanda da etrafı da silikon, hani etrafı da kapsüllü bir silikon kullanılıyor.
Hı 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 hı.
O yüzden hani hem e, etrafında e, katı bir tabakası var, içinde de daha jel kıvamlı bir silikon var.
Hı hı. Aslında çok izole bir malzeme.
Evet, çok izole.
Peki biraz önce de bahsettiniz. Silikonu yaptı. Yani genç yaşta e, meme silikonu taktırmış birisi daha sonra anne olduğunda emzirmesine engel midir?
Hı hı.
Çıkarması mı lazım? E, vücudunda o materyal varken de e, süt verebilir mi?
Ee, yok, hiç çıkarmasına gerek yok. Yani e, yapılan bilimsel çalışmalarda silikon protezlerin e, süt kanallarıyla veya herhangi bir emzirmeyle ilgili bir problem yaratmadığı gösterilmiş.
Hı hı.
Bu hani çok uzun zamandır da bu şekilde biliniyor.
Hı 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 hı.
E, çünkü hani hep korkuyorlar aileler geldiğinde, özellikle genç hastalar daha böyle işte bebek sahibi olmadan önce geldiyse böyle bir ameliyata ihtiyaç duyup genelde işte hastanın veya hasta yakınlarının e, en çok e, endişesi oluyor bu konuda.
Hı hı. Hı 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 hı. Endişesi oluyor tabii. Özellikle de yaptıracak kişinin annesinin.
Evet, özellikle yaptıracak kişinin annesinin, ailesinin veya eşinin e, bu şekilde soruları oluyor.
<laughs> Hı hı.
Burada söylemek istediğim süt kanallarıyla herhangi bir etkileşimi olmaz.
Hı hı.
Çünkü protezin yerleştirildiği işte üç farklı plana vücut içerisinde yerleştiriyoruz farklı tekniklerde.
Hı, tam onu soracaktım, evet. Hani iz konusu da çünkü hemen akla geliyor.
<laughs> E, protez ya meme dokusunun altına yerleşiyor ya göğüs kasımızın, pektoral kas dediğimiz göğüs kasımızın, hatta şu vuslat kası diye de bilinir, sarılma hareketiyle hareket ettirdiğimiz kas altında veya kasın, kas ile kasın zarı altında, işte üç farklı plana da protez yerleştirebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı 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 hı.
Ee, bu üç dokunun da hani memenin süt kanallarıyla veya emzirmesiyle bir ilgisi yok. Ee, protez tamamen e, bu meme dokusunun hani en üst planda bile olsa, en yakın planda bile meme dokusunun tamamen altında yer alıyor.
Altında. Hı hı.
Ve zaten e, etrafında vücut onu sınırlayıcı bir işte kapsül dediğimiz bir yapı oluşturuyor.
Hı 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 hı.
E, ve tamamen onu meme dokusundan belli bir süre sonra vücut ona bir reaksiyon vererek ayırıyor zaten.
Hı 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 hı.
O yüzden emzirmeyle e, ilgili bir problem yaşanması hani olağanüstü bir durum gelişmediği sürece beklenmez.
Evet. Hı hı. Peki hocam, bu operasyondan sonra hasta normal hayatına ne zaman dönüyor? Sonuçta e, hareket ettiğimiz bir yere yakın, yani hareketli bir bölgede olduğu için tam iyileşme ne zaman sağlanıyor?
Aha. Şimdi bütün estetik ameliyatlarda olduğu gibi aslında tam olarak neticenin son şeklini alma şeklini biz kabaca altıncı ayın sonu, hatta yara iyileşmesinin tamamen tamamlanmasını birinci yılın sonu olarak söylüyoruz ama hasta e, meme protezi ameliyatlarında günlük hayatına genelde hızlı dönüyor.
Hı hı.
E, kas altı e, protezler e, kas üstüne göre bir tık daha hani daha ağırlı olmakla beraber ortalama hani e, yani çok da tabii kişiye göre değişen şeyler.
Hı hı hı.
Hani şöyle söyleyeyim, Perşembe Cuma ameliyat ettiğimiz e, ve pazartesi günü işbaşı yapan hastalar da görüyoruz.
Hı hı. Daha geçenden.
Hani bir hafta on gün daha böyle istirahat gerektiren hastalar da görüyoruz.
Hı hı.
Birazcık kişiye göre değişmekle birlikte ortalama kas üstü bir protezde bir hafta, kas altı bir protezde de en geç iki haftanın sonunda hani günlük hayatına çok rahat dönmüş olur diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Ee, peki hocam izi de sormuştum. Herhangi bir iz kalıyor mu?
Hı hı. Ee, şöyle e, üç dört farklı giriş e, şeklimiz var. Hani o hangi plana koyduğumuz aslında birazcık izden bağımsız.
Hı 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 hı.
Hani genelde bunu da e, çok soruyorlar bize kliniğe başvuran hastalarımız. Ya e, en çok kullanılan meme altından, meme alt kıvrımından girilerek, bunun dışında koltuk altından girilen uygulamalar var, göbek deliğinden girilen uygulamalar var ve meme başından, e, meme başı e, hizasından girilen uygulamalar var.
Hı hı. Hı
Ama şu anda hani günümüzde dünyada en sık kullanılan uygulamalardan bir tanesi meme altından girilen uygulama.
hı.
Çünkü hepsinin kendine göre avantajları, dezavantajları var.
Hı hı.
Daha çok göbek deliğinden ve koltuk altından girilen protezlerde e, daha çok dışı silikon olan ama içinde e, serum fizyolojik dediğimiz e, içi silikon jelli değil de serum fizyolojikle doldurulan protezlerin uygulaması daha kolay oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Silikon jelli protezler daha böyle ağırlıklı olarak meme başından ve memenin alt çizgisinden, kıvrımından girilerek yapılıyor.
Hı hı.
Ee, sonuçta hani e, o kesilen alan, e, cerrahi olarak kesi uygulanan alan estetik şekilde dikiliyor. Ee, orada kişinin yara iyileşmesine göre değişen belli belirsiz bir iz kalması muhtemel ama e, bu tamamen anatomik hatlara gizlendiği için işte memenin alt kıvrımına gizleniyor.
Hı hı.
Tam işte sütyen çizgisinin o hizasına gizleniyor. O yüzden hastalarda izle ilgili çok problem yaşamıyoruz.
Hı hı. Yaşamıyorsun.
Önceden ama hani bir iz kalabileceğini, bunun e, altı ay bir yıl sonrasında azalarak e, kişiye göre değişen şekilde kalacağını bildiriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, estetik bir şekilde hani e, uygun şekilde dikişini yapıyoruz.
Dikiliyor zaten. Hı hı.
Sonrasında da izi önleyici, iz tedavisini azaltıcı e, kremler, işte jel uygulamalarla destekliyoruz böyle.
Hı hı. Destekliyorsunuz. Peki hocam bazen e, kişinin sorunu sadece e, küçüklük değil, bazen sarkmalar da olabiliyor. İşte bu vücut yapısına bağlı olabiliyor, emzirmeye bağlı olabiliyor. Dikleştirme operasyonuyla meme silikonu operasyonu aynı anda yapılabilir mi?
Yapılabilir. O birazcık e, ihtiyaca bağlı olarak söyleyeyim aslında.
Hı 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 hı.
E, orada söylemek istediğim bu bize hani poliklinikte de e, karşımıza çok geliyor.
Hı hı hı.
Mesela bazen hasta meme büyütme ihtiyacıyla geliyor. E, yani daha doğrusu meme silikon isteyerek geliyor ama aslında dikleştirme hastası oluyor.
Hı hı.
Bazen diyor ki ben sadece e, işte sarkıklığım var, toparlatmak istiyorum diyor ama yeterli hacmi olmuyor.
Hı hı.
Silikon protez gerekiyor. Orada hastanın şikayetine, isteğine hani bakıyoruz tabii ki ama birazcık da mevcut muayene bulgularına da bakıyoruz. Eğer e, temel problem bir hacim eksikliği ise orada bir silikon protezle desteklememiz gerekiyor. Eğer temel problem özellikle doğum sonrası, doğum ve emzirme sonrasında veya e, yüklü kilo kayıpları sonrasında e, bir sarkıklık söz konusuysa toparlamak gerekiyor.
Hı hı.
Eğer her ikisine de ihtiyacımız varsa, yani sadece toparlayarak yeterli bir hacim sağlayamayacaksak veya sadece meme büyütme uygulayarak e, o yeterli dikleştirmeyi sağlayamayacaksak, onun tabii e, tariflenmiş işte ölçümleri var hastaya göre, e, çeşitli muayene bulguları var.
Hı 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 hı.
Ona e, klinikte beraber karar veriyoruz. İkisini bir arada da uyguluyoruz. Yani sadece meme büyütme yaptığımız olgular var. Sadece meme dikleştirme, toparlama yaptığımız olgular var.
Hı hı.
İkisini beraber aynı seansta yaptığımız olgular da var. Öyle söyleyeyim.
Evet, e, tabii ki annelik çok kutsal, emzirmek de çok güzel bir olay.
Hı hı.
E, ama bazen işte kişinin kendi meme dokusuna bağlı olarak e, yıpranmaları olabiliyor. Annelik estetiği diye bir şey duyduk hocam.
Hı hı.
Nedir annelik estetiği?
Ee, annelik estetiği aslında birazcık adı üzerinde e, annelerin e, doğum ve emzirme süreci sonrasında vücudunda gelen o doğuma ve emzirme süreçlerine bağlı olan deformiteleri e, doğum öncesi, hamilelik öncesi sürece döndürmeye çalıştığımız e, estetik operasyonların aslında kombine şekilde uygulanma haline annelik estetiği deniyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Operasyonlar bütünü.
Ee, en sık işte meme ve karın bölgesindeki deformitelerin e, düzeltilmesi, toparlanması amaçlanıyor ve genelde de bu bir arada oluyor.
Hı hı. Toparlanması. Aha.
Ama bunun yanı sıra hani doğuma bağlı, e, yine doğum ve hamileliğe bağlı olarak oluşmuş tüm deformitelerde kişinin ihtiyacına göre yanına eklenebiliyor. İşte ne bileyim bel bölgesi liposuction, karın germe ameliyatı, e, meme dikleştirme, meme toparlama veya işte e, meme silikon protezle büyütme veya bunların kombinasyonu tamamen kişinin ihtiyacına göre genital bölgeyle ilgili çeşitli e, düzeltmeler, estetikler gerekiyorsa bunlar da hastanın ihtiyacına göre ekleniyor ve bunların tamamına annelik estetiği ameliyatı deniyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Annelik estetiği deniliyor. Peki hocam mesela hem kişinin karın germeye ihtiyacı var, hem meme proteze ihtiyacı var veya dikleştirmeye ihtiyacı var diyelim.
Hı hı.
E, ikisi aynı operasyonda yapılabiliyor mu?
E, ikisi aynı operasyonda yapılabiliyor artık. Çünkü e, şöyle hani e, artık işte annelerimiz daha çok çalışıyorlar, günlük hayatlarına daha hızlı geri dönmek istiyorlar.
Hı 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 hı.
E, ikisi aynı operasyonda yapılabiliyor ama sadece orada şeye bakıyoruz. E, hasta o anestezi süresini hani tolere edebilir mi?
Tolere edebilir. Genel sağlık durumu.
Sağlık, evet, genel sağlık durumu uygun mu? Kondisyonu yerinde mi? İşte daha genç, dinamik bir annede, çalışan bir annede, bu işler için iki farklı süre ayıramayacak bir annede ikisini bir arada yapmak hani daha uygun oluyor. O zaman ikisini bir arada yapıyoruz.
Hı hı.
Sıkça da yapıyoruz artık yani öyle söyleyeyim kombine ameliyatları.
Evet. E, yani silikon daha kalıcı olan tarafı ama demin dediğimiz gibi yağ dokusunu yani kendi karnından veya vücudundaki yağdan alınarak yapan daha palyatif bir çözüm ve geçici bir çözüm herhalde, değil mi hocam?
Hı hı.
O, yani o da uzun bir süre kalabiliyor mu?
Ee, as Hı hı. Yani şöyle yağ enjeksiyonları ile ilgili kabaca söylemek gerekirse yağ enjeksiyonlarının hani vücudumuzda herhangi bir uygulandığı bölgede kabaca yaşayabilirliği işte yüzde otuz beş ila yüzde seksen beş bilimsel yayınlar değişiyor.
Hı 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 hı.
Ama biz kabaca diyoruz ki altı ay içerisinde bu koyduğumuz yağ dokusunun ortalama olarak hani yüzde ellisi civarı kalacak, yüzde elli civarı e, yok olacak, vücut onu absorbe edecek.
Hı hı.
Bu durumda da e, yağ enjeksiyonuyla hani yeterli bir hacim sağlayabilmek için altı ay ara ile, hani en az altı ay olması gerekiyor arada, altı aydan daha uzun aralıklarda olabilir. iki veya üç seans yağ enjeksiyonu yapmak gerekiyor.
E, bu hani iki veya üç farklı ameliyat demek oluyor. Orada birazcık kısıtlayıcılığı var tekniğin. O yüzden daha palyatif çözüm oluyor maalesef.
Hı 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 hı.
Onun dışında bir de kişinin hani uygun yağ dokusu olması gerekiyor.
Evet, tabii.
Şimdi iki yüz üç yüz cc e, kabaca diyelim ki ortalama bir silikon protezle elde ettiğiniz hacmi elde edebilmek için e, kişiden hani iki yüz üç yüz cc yağ çıkarabilmek için çok daha yüksek volümlü bir liposuction yapmanız lazım.
Hı hı. Hı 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 hı.
İşte e, iki veya üç seans yaptığımızı düşünelim. üç defa e, orta hacimli bir liposuction yapmak gerekiyor hastaya.
Hı hı.
E, evet yani hani zayıf hastada e, çok uygun olmuyor bu durumda.
Vücudunun da bu yağ miktarına sahip olması lazım.
Hani yağ alacak alanı olması gerekiyor yağ enjeksiyonu için.
Hı hı. Hocam meme operasyonlarının daha uygun yapıldığı bir mevsim vardır gibi bir şey söylemek mümkün mü? Yoksa her mevsim, dört mevsim işte on iki ay boyunca da yapılabilir diyebilir miyiz?
Yani Yani dört mevsim yapılabilir ama hani yaz aylarında birazcık daha işte ameliyat sonrası bir korse giydiriyoruz veya özellikle bir sütyen takıyoruz.
Hı.
Hani e, daha serin aylarda hastalar daha konforlu oluyorlar ama gayet hani yaz aylarında da sürdürüyoruz ama daha çok en çok yaz başında bu ameliyatlar işte kıyafetlerin incelmesiyle <laughs> işte deniz mevsiminin, plaj mevsiminin açılmasıyla beraber bu ameliyatlar genelde yaz öncesinde e, diğer vücut şekillendirme ameliyatları gibi hani sıklığı artan ameliyatlar diyebilirim ama herhangi bir mevsim kısıtlaması yok.
Hı hı. Hı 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 hı.
Her mevsim yapılabilir ameliyatlar.
Bahsettiğiniz o korse gibi dediğiniz sütyen e, sadece bir dönemlik mi yoksa e, uzun bir süre mi kalması?
Yok, e, sadece bir dönemlik ortalama, yani hani farklı tekniklerde farklı öneriler var. Ortalama iki üç hafta ameliyat sonrasında giyilmesini öneriyoruz.
Hı hı.
E, özellikle hani e, o süreci destekleyip işte ödemleri azaltmak, e, ameliyat sonrasında o bölgede herhangi bir evet iyileştirmeyi kolaylaştırmak için.
Hı hı. İyileşmeyi kolaylaştırmak aslında formunu da. Evet hocam, e, minimum yaş sınırını sormuştum meme estetik operasyonlarında ama maksimumda bir yaş sınırı var mıdır?
Aha. Yok, hiç maksimumda yaş sınırımız yok. Hastanın genel durumu iyi olduğu sürece o operasyon ve anestezi hani sürecini karşılabil-, karşılayabileceğinden emin olduğumuz hastalarda bu ameliyatları uygulayabiliriz.
Evet, mesela burun estetiğinde önceden görme e, için böyle üç D bazı e, programlar var. Meme estetiği için de bunlar var mı hocam?
Hı hı. Var, var. Meme estetiği.
Çünkü kişi merak ediyor bana olacak mı acaba diye.
Evet. Aynen, meme estetiği için de var. Hatta böyle hani teknoloji ilerledikçe artık e, öyle programlar var ki şöyle işte e, şu markanın diyelim ki A markasının şu kadar cc yuvarlak şekilli protezini koyarsam tabii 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 işte e, nasıl olur diye ve hatta bunların modellemesi falan da yapılıyor yani artık teknoloji ilerledikçe.
Hı hı. Ha tabii boyutları da var, ölçekleri de var. Ha. Nasıl bir gör? Aa, teknoloji artık bu noktada da e, inanılmaz ileriye gitti.
Evet, evet.
Benim unuttuğum sizin eklemek istediğiniz bir şey var mıdır hocam operasyonlarla ilgili söylemek istediğiniz?
Hmm, Yani şeyi söyleyebilirim, hani klinikte en çok gördüğümüz yine hani bilinmesini istediğimiz şey işte bazen şöyle geliyor hastalar bize, işte ben üç yüz gram şu markanın işte şu şekilde silikonunu istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
E neden onu istiyorsun? Çünkü arkadaşım yaptırdı, onda çok güzel oldu ben.
Onda çok güzel. Hı hı.
Yani hani bu çok doğru bir yaklaşım değil. Çünkü şöyle söyleyeyim, herhangi bir markanın herhangi bir boyda sadece mesela işte A markasının üç yüz cc'de zaten dört fazla farklı silikonu var.
Hı hı. Hı hı. Modeli var. Hı hı.
Evet, modeli var. Artı herkesin göğüs kafesi, hani meme yapısı, deri elastikiyeti, doku kalınlığı, kas kalınlığı, her şey, anatomik özellikleri tamamen farklı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, aynı üç yüz cc farklı kişilerde farklı olabilir.
Farklı görebilir. Bu, e, bu yüzden bu konuda doktorunuza teslim olmakta fayda var. Sevgili hocam çok teşekkür ediyorum anlattıklarınız için.
Evet. Ben de çok